Kadın toplumun temel taşıdır. Sevginin, emeğin ve fedakarlığın simgesidir. Ancak hala birçok kadın eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele etmek zorunda kalıyor. Kadınların hak ettikleri saygıyı gördüğü, şiddetin son bulduğu, eşit ve özgür bir dünya yaşamak hepimizin sorumluluğudur. Birlikte daha güçlü, daha adil bir gelecek inşa edebiliriz. Kadınların sesine ses olalım, haklarına sahip çıkalım. Tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Büyük bir acının özgürlüğe dönüştüğü gün. Biz de N L K Soft olarak dijital dünyanın güçlü kadınlara ihtiyacı var diyoruz ve bu alandaki kampanyalar ve eğitimlerimizle bu taraftaki kadın sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Yaşasın üreten, yaşasın çalışan kadınlar.
Bir kadın olarak sesi duyulan ama çoğu zaman emeği görünmeyen tüm kadınların sesi olmaktan gurur duyuyorum. Mikrofon başında da, hayatın her alanında da kadınların emeği, sabrı ve gücü var. Bugün her alanda üreten, mücadele eden, varlığıyla dünyayı güzelleştiren kadınları selamlıyorum. Sadece bugün değil, her gün emeğimizin farkındayız. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Bal Eğitim Kurumları olarak hepimizin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Yeryüzünde gördüğümüz her şey kadın eseridir. sekiz Mart Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadın gülerse dünya güler. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Güçlü, cesur ve ilham veren tüm kadınlarımızın günü kutlu olsun.
Geleceği şekillendiren tüm kadınlara teşekkürler.
Bugün ve her gün bizim günümüz.
Kim olduğuna ve kim olacağına bir başkasının değil, kendisinin karar verdiği güçlü kadınlara.
Kendi hikayesinin kahramanı olmayı seçmiş tüm kadınlarımızın günü kutlu olsun.
Kadının elinin değdiği her yer çiçek açar. Dünyayı güzelleştiren bütün kadınların Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merhabalar. Kadınların özgür olabildiği, kadına saygının olduğu bir yıl olması dileğimle. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kendi hikayesini kendi yazan tüm kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Dünyaya sevgi, emek ve umut katan güzel ve cesur yürekli kadınlarımız. Bizler yalnızca bugün değil, her gün aynı değeri hak ediyoruz. Bal ailesi olarak tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Kadınına yalnızca bir gün değil, her gün değer veren bir toplum olma ümidiyle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Şiddet görüyorsanız veya şiddet görme ihtimaliniz varsa KADES uygulaması sayesinde güvenlik güçlerine bir tuşla ulaşabilirsiniz. KADES, İhtiyacınız olduğu anda.
Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
Evimin karşısında yangın çıktı. Acil itfaiye istiyorum.
Trafik kazası yaptım. Araçtan çıkamıyorum.
Arkadaşım kalp krizi geçiriyor. Acil ambulans lazım.
Hattan ayrılmayın. Sizi yönlendiriyorum.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz. yüz on iki bir bir iki.
Bir kadına rastladım, fedakarlığı anladım. En başında anneciğim, kıymetlerini bilelim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sadece bugün değil, her gün çok mutlu olsun. Bir kadına rastladım, fedakarlığı anladım. En başında anneciğim, kıymetlerini bilelim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.